Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Ben <laughs> şu an uyuyorum. Daha sonra anlatacağım. Günaydın sadece. Günaydın. Benim hemen hazırlanıp okula gitmem gerekiyor. 15 dakikam falan var. Görüşürüz. Herkese üniversiteden günaydın arkadaşlar. Bugün dedim ki full okuldayım. Hem size eczacılık fakültesini gösteririm. Laboratuvar var iki tane. Böyle hazırlanırkenki hallerimizi falan. Hem de okulu gösteririm dedim. Daha sonra sabah kahvaltısını bugün okulda yiyeceğim. O yüzden şu an saat 8.30 erken geldim. Ama erken dediğimde 9'da dersim var. Yine çok erken gelemedim. Ve geçen hafta o laboratuvara geç kalmıştım. 4 dakika hoca almamıştı. İnşallah yetişebilirim. Bugün epey insan garip garip bakacak. Ama bu videoyu çekeceğim ya. Bence güzel olacak. Çünkü eczacılık fakültesi merak edenler çok oluyor. Zaten onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim hani. Nasıl kazandım? İşte neden eczacılığı seçtim? Arkadaşımla çekeceğiz hatta. O da eczacılık fakültesinde. Ama bugün ortamını göstereceğim sadece ve bu daha gerçekçi. <laughs> Direkt görmüş olacaksınız. Bu arada dün spora gittik. Dün benim yine laboratuvarım vardı. Daha sonra öğleden sonraki dersime girmedim ve uyudum. Çünkü gece hiç uyumamıştım. Video editlemiştim. Çok zordu. Neyse spora gideyim dedim o yorgunlukla. Pilates'e gittim. Ondan sonra dedik bize bir şey olmadı. Bodyfit'e gidelim. Bir de ona gittik. Şu an her yerim et kesmiş durumda. Çok zor hareket ediyorum. Şu an burası çok sessiz ve okulun en güzel yeri bence burası. Bakın. Şu an saat tam 9. Neden böyle duruyorsun? Koşsan derseniz 8.59'muş. 9'da 10. Evet. Tuğçe'yi bekliyorum. O da geç kalmış, hazırlanıyor şu anda. Sonra çıkacağız. Çekemedim hazırlanırken. Şimdi önümü kapayacağım, bone takacağım, şey takacağım falan. Bir de en üst kata ışınlanacağım. Ya şeyde kahvaltıda çayı döktüm falan, bir sürü şey oldu. O yüzden çekemedim. Neyse görüşürüz şimdilik.
Benim de. Şimdi labdan çıktık. Çekemedim çünkü geç kalıyordum. Ama yetiştik. Ay eğilemiyorum. Çok kötü. Dün spora gittik. Her yerim tutuldu. Zaten bunu söylemiştim galiba. Size bir şey göstereceğim. Dün krem yaptık. Hatta ilk defa krem yaptık. Bence çok güzel oldu. Hatta yıkamaya kıyamıyorum ama yıkamam gerek. Annem de diyor ki Bursa'ya getir, ben onu sürerim. <laughs> Şimdi göstereceğim. Şurada bulacağız. Bu dağınıklıkta bulabilir miyiz emin değilim gerçi. Bakın çok tatlı. Temizlik kremi olarak geçiyor. Ne için kullanılıyordu?
Cilt temizliği için.
Cilt temizliği. Ya acaba şeyde mi böyle antiseptik olarak falan mı kullanılıyor yoksa nemlendirici olarak mı? Temiz.
Şey oluyor ya, temizleme kremleri, Nivea'nın falan oluyor. Yüzünü temizliyorsun.
Yıkıyorsun sonra. Onlardan. Şimdi giyineceğiz ve nereye gideceğiz? Tuğçe? 11.
Tezim
Daha 11. 2'de yine labımız var. Şu an saat 11, 12, 1, 2, 3 saat var. Öğlen yemeğini yine yemekhanede yiyeceğiz. Ben çekecektim. Çayı falan döktüm. Evet, ben size bunları anlattım mı hatırlamıyorum. Çay döküldü. Sonra çocuk dedi şeyi çağırır mısın? Ablayı çağır dedi çocuk karşımdaki. Benim de zamanım yoktu ama çağırdım. Çok saçma konuşuyorum şu an. Çayı şak diye döktüm. Kahve dünyasına geldik. Birazcık böyle Tuğçe'yle muhabbet ettik. Daha sonra kahvemizi aldık. Ve yanımda ara öğünlerim de var. Onları da göstereceğim. Bu tatlış kurabiyeler ve sadece 3 malzemeyle yaptım. Hava yine çok güzel ve biz yine laboratuvara gidiyoruz. Ya yemekhanede çekemedim. Şimdi öğle yemeğinden çıktık. Tam ortada oturuyorduk. Yanımızda çok değişik bir çift vardı. <laughs> Çocuk diyor ki <laughs> patlıcan hiç sevmiyormuş. Dünyada üretilmesi gereken tek şey patlıcanmış. Çok gereksizmiş yani bu muhabbet.
Üretilmesi
Üretilmesi en saçma şey mi dedi? Öyle bir şey dedi.
en son üretilecek şey mi?
He, evet. <laughs> Sen Allah'ın patlıcanından ne istiyorsun?
Yaratılacak şey mi? Bir şey dedi.
Kutuyu yanıma alacağım. Hep bunu taşıyoruz maalesef. Bu arada önlüğüm çok kirli. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onlar geçen sene analitik kimyadan kalma lekeler maalesef. İki önlüğümde de var. Kendime temiz bir tane önlük almam gerekiyor. Çıkmıyor ne kadar yıkasam da her şeyi denedim. Maddeler dökülmüştü. Ve bone takacağım ama bunu sonra takacağım. Daha var çünkü. Kutum da burada. Hazırım. O zaman lab çıkışı görüşürüz ve labda quiz varmış. Birazcık quiz'e bakayım diyorum. Hiç çalışmadım. Görüşürüz.
İkinci laboratuvar da bitti. Şimdi doğru büyük ihtimalle eve gideceğim. Bilmiyorum, daha karar vermedim. Sonunda bugün bitti. Arkamda siz varsınız. Durun, ne diyeceğim? Ben bu diye başlamıştım. <laughs> Şimdi arkadaşım Dilay geldi. Ne yapacağız bugün? Yulaf lapası yapacağız. Kızlar gecesi yapacağız. Dizi izleyeceğiz, yulaf lapası yiyeceğiz ve kahve getirmiş. Kahve yapacağız. Dilay, kahveyi nasıl yapacaksın? Bize sonra anlatırsın.
Tamam, anlatırım.
<laughs> Aynen, yapım aşamalarını çekeriz.
Yapım aşamaları.
Bir de şu an yulaf lapası yapacağım. Bana çok fazla soruluyor yulaf lapası nasıl yapıyorsun diye. Aslında ilk videomda koymuştum. Ama dedim bu videoya da koyayım, hani şey olsun. O zaman çok takipçim yoktu. Çok kişi izlemedi. Heyecanlandım. Tamam. Onu çekeceğim size. Malzemeleri buraya koydum. Yulaf ezmesinden 3 yemek kaşığı koyacağım. 1 tatlı kaşığı keçi boynuzu özü. Markası da Koska'ymış bunun. Bu klasik Elif Elif. 1 su bardağı süt. Bunlar da çilek, muz, fıstık ezmesi üzerine koyacağım şeyler. Başka da bir şey yok. Şimdi kızlar size bir şey soracağım. Kendim çekeyim. Şey yapacak mıyız? Rondodan mı geçirelim? Bence öyle yapalım.
Bence de geçirelim.
Ben Melinati'ye bıraktım.
Tamam. <laughs> Rondodan geçiriyorum.
Bence de.
Biz geçen sene hep böyle normal şöyle yapıyorduk. Rondodan geçirmiyorduk. Şu sıralar rondodan geçirmeye taktık. Bildiğiniz puding gibi oluyor. Yani öyle böyle değil. Sanki supangle yiyormuşum hissi veriyor. Ama geçen sene hep böyle yiyordum. Yani öyle de güzel ve sanırım bütün halde daha sağlıklıymış. Ama olsun. Bir şey olmaz diye düşünüyorum şimdi. Ben hazırlayayım, sonra çekeceğim. Çıkarmadan yapayım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yulaf lapalarımızı yedik. Şimdi kahve keyfi yapacağız. Asıl keyfi yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Koyalım mı?
Şimdi koyayım.
Koy bakalım.
Bunun çekirdeğini bilmiyorum. Nova Brasilia paketin üzerine yazıyor. Büyük ihtimal Brezilya çekirdeklerinden yapılma.
Kahve dünyası mı?
Yok Bulgaristan'dan gelme bir kahve.
Aa, sen sahi Bulgaristan'dan getirecektin.
Evet, Bulgaristan'dan getirdiğim bir kahve.
Evet, çok güzel kokuyor.
İnşallah beğenirsiniz.
Beğeniriz kesin.
Bazı kişiler kahve seven insanlar olsa bile bu kahveyi beğenmiyorlar.
Acı mı geliyor?
Evet, farklı geliyor.
Biraz süt eklersek, ben sütlü kahve seviyorum. Bence beğeniriz diye düşünüyorum. Çok güzel kokuyor çünkü.
Aynen geldi buraya da.
Mis gibi.
Ve suyu koyduktan sonra kaşıkla karıştırırsak kahve içine daha iyi aromasını salar.
Tamam.
O yüzden
Birazcık karıştıralım.
birazcık karıştıralım.
Şimdi bekleyeceğiz.
Şimdi French press'imizi kapatıp bekleyebiliriz.
Şöyle geçeyim.
Bastırmadan.
Bastırmayacak mıyız?
Evet.
Tamam. Böyle dursun o zaman bu. Bu bilgiler için Dilay'a teşekkür ediyoruz. Ben hiçbirini bilmiyordum. Biz hiç evde kahve yapmadık. Bir Nescafe Gold karıştırıyorum arkadaşlar, o kadar. <laughs> Başka bir şey yok.
Kaşığı.
Oldu.
Dur şunu parmak yiyeceğim ki parmağımı da
Yap yap parmağınla yap.
Koy koy, bir şey olmaz.
yapacağım. Allah'ım.
Starbucks Dilay.
Güzel oldu.
Harika.
Böyle. Çok da bu kadar.
Oh, tamam, harika.
İçinde kalan.
Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden Perşembe. Ben bu videoyu geçen hafta çekmiştim. Yarına yetiştirmeye çalışıyorum. Bir kapanış çekmediğimi fark ettim. Aslında bu videoda ekstradan eczacılıkla ilgili bilgiler vermek istiyordum. Ama sonra dedim ki bu video vlog tadında oldu. Eczacılık videosu ayrı bir video olsun. Size sorularınızı sorayım. Hatta sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ben onları tek tek bir videoda yanıma da eczacılık okuyan arkadaşımı alarak cevaplayayım. Öyle çok daha verimli olur diye düşündüm. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eczacılıkla ilgili sorularınız varsa aşağıya bekliyorum. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Hatta yarın Yelda diye bir arkadaşım gelecek. Onunla üniversite sınavını nasıl kazandık? O inşaat mühendisliği okuyor bu arada. Çok farklı bir bölüm. O neden inşaat mühendisliği seçti? Ben neden eczacılık seçtim? Neden MF3'ten tercih yaptım da MF4'ten yapmadım? Çünkü tercih döneminde kafalar çok karışık oluyor. Benim kafam 1 milyondu. Oradan biri onu övüyor. Oradan biri başka bir mesleği övüyor. Hani ben ne istiyorum? Size onlardan bahsedeceğiz. Hani biz eczacılıkta nasıl dersler görüyoruz, onlar mühendislikte nasıl dersler görüyor. Ortamı nasıl? Her şeyden bahsedeceğiz. Böyle yine eğlenceli bir video olacak diye düşünüyorum. Sizlere kocaman öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ya şu cümleden de nefret ediyorum aslında. Ya izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Abone olmanıza falan gerek yok ama olursanız daha mutlu olurum. Bu arada ben birazcık hastayım. O yüzden sesim kötü geliyor. Görüşürüz yeni videolarda.